Üniversitemiz ile Azerbaycan Devlet Pedagoji Üniversitesi arasında eğitim, öğretim, akademik ve kültürel hususları içeren işbirliği protokolü ve Erasmus Anlaşması imzalandı. Akademik işbirliği için bir araya gelen heyetler, protokol imza töreni öncesinde Azerbaycan Mingəçevir Devlet Üniversitesi ile Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi ortaklığında 8 Kasım Azerbaycan Zafer Bayramı'nın ikinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen programa katıldı. Azerbaycan Ankara Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Profesör Doktor Necibe Nesibova, Dağlık Karabağ Zaferi'nin tarihi bir önem taşıdığını vurguladı.
Ulu önderimiz Heydər Əliyev demişkən, Azərbaycan Qarabağsız yaşayamaz.
Karabağ Zaferi'nin ikinci yıl dönümü olması nedeniyle bugünün önemine dikkat çeken Rektörümüz Profesör Doktor Musa Yıldız şunları ifade etti.
Karabağ Azerbaycan'dır, Can Azerbaycan'ın bir parçasıdır. Kıyamete kadar ilelebet Can Azerbaycan'ın toprağı olarak kalacaktır. Biz de Türkiye Cumhuriyeti olarak, Gazi Üniversitesi olarak her zaman Can Azerbaycan'ın yanında, özellikle üniversitelerine elimizden geldiğince destek vermeye gayret edeceğiz. Üniversitelerimiz güçlü yönlerinden, birbirimizin güçlü yönlerinden bundan sonraki süreç içerisinde de istifade edeceğiz inşallah.
Azerbaycan Devlet Pedagoji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cafer Caferov ise Karabağ Zaferi'nin yıl dönümünü Gazi Üniversitesi'nde kutluyor olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Təşəkkür edirəm. Bu münasibətə görə, bizi bura belə gözəlcəsinə qarşıladığınıza görə. Azərbaycan bayrağı nəinki böyük bayrağı Türkiyə bayrağından bir yerdə dalğalanır, eyni zamanda ağacın üstündə də kiçik bayraqlarımız bar verməkdədir. Bu da bir simvolik bir şeydir. Təşəkkür edirəm bu münasibətə görə. Sağ olun.
Törende imzalar Rektörümüz Profesör Doktor Musa Yıldız ile Azerbaycan Devlet Pedagoji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cafer Caferov tarafından atıldı.